Evet.
Çünkü sesi güzel değil, Allah vergisi.
Evet.
Hazreti Peygamber'in o kadar ashab içerisinden Hazreti Bilal ile Hazreti Abdullah İbni Ebu Mektum'u müezzin olarak seçmesindeki inceliği anlayamayanlar musikinin cemiyetimizdeki ve cemiyetimizin nirengi noktası olan İstanbul'un İstanbul'umuzdaki yerini anlayamazlar.
Hı hı. Efendim bu konuda
Ben, ben Sayın, Sayın Hocama hemen bir müjde vereyim. Ramazaniyeler şu anda C D olarak çıkıyor. Mevle, Mevlevi
Ne güzel.
o ne güzel.
Sesleri sekiz albüm, sekiz makamda şu anda servis yaptık. İstanbul türküleri ve İstanbul şarkıları daha önce yapıldı.
Allah emsalini çoğaltsın hakikaten.
Eyvallah. Dualarınız da daha güzel olacak.
<laughs> Efendim geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık. Bizi mutlu ettiniz.
Estağfurullah.
Yeniden inşallah çok daha uzun sohbetlerde görüşmek, buluşmak dileğiyle.
İnşallah. Teşekkür
Çok sağ olun efendim.
Sizler de sağ olun efendim.
Yeni bir sohbette yeniden buluşmak üzere hepinize iyi günler diliyoruz efendim. Hoşça kalın.